Böyle bir savaş var mıydı? Böyle bir zafer var mıydı? Ve varsa niye insan kendi not defterinde bolmaz?
Bakın mesela anlaşmanın kırk dördüncü maddesi. Diyor ki, iş bu hükümler Milletler Cemiyeti Meclisi'nde, yani şimdiki Birleşmiş Milletler'de çoğunlukla alınan bir karar olmaksızın değiştirilemeyecektir.
Asla değiştirilemez demenin yumuşak şekli bu.
Değiştirilemez. Hani bazıları diyorlar ki efendim bu anlaşma bin dokuz yüz yirmi üç, iki bin yirmi üç yılına kadar geçerli.
Şaka mısın ya?
iki bin yirmi üçten sonra rahatlayacağız. Ne iki bin yirmi üçü kardeşim?
Ebediyen.
üç bin yirmi üçe kadar geçerli.
Peki Lozan'ın yüzüncü yılında geçersiz kılacağı yolundaki saçma sapan geyiğin gerçeklik payı Lozan Antlaşması yüzüncü yılında
Nedir? Yok ya böyle şeyler yürüme.
Ne bu saçmalıklar ya? Yani
abi
Yüzüncü yıla kadar
Onu efendim,
bu
zaten Lozan ne kadar kalır o da belli değil.
efendim onu kanal kanal dolaşıp Lozan'ın süresi yüz yıllıktır, Atatürk'ün gizli vasiyeti vardır diyen, şimdi hayatta olmayan, hayatta değil şimdi, bir herif uydurdu.
Ee, kimdir o, söylesene ismini.
Bir
Hayır, halen uyduruyorlar hemen.
Ama öyle bir tuttu ki bu bir nesli böyle palavralarla zehirledi.
Kim? Bunu Cemal Tökün böyle şeyleri, Kutay böyle şeyleri söyler.
Hay hay. Hay canım.
ne bu saçma sapan şeyler ya?
ya o kadar çok insan bu saçmalığa inanıyor ve
Tökün de.
Yok böyle bir şey ya.
bunu etrafta yayıyor ki görseniz inanamazsınız.
Ha gelelim Lozan Antlaşması yüz yıllık mıydı? iki bin yirmi üçte bitecek, bitecek, bitecek diye orta, he, ortalarda dolananlar var.
Evet. Evet, iki, yüzüncü yıl, yüz. Hı hı.
Hatta e, ismini vermeyeceğim bir akademisyen, bir profesör, bir dekan, bu arkadaş adını vermeyelim, bir konferans veriyor ve diyor ki Lozan iki bin yirmi üçte bitecek diyor. Ya böyle bir şey olamaz. Bu gençler nasıl böyle zehirlenebilir? Ya akıl alır bir şey değil. Lozan süreli anlaşma değil. Bu tarz anlaşmalar süreli olmaz. Lozan'ın hiçbir maddesinde, o yüz kırk üç maddenin hiçbirinde Lozan şu tarihte bitecek diye bir ifade yok Abbas Bey. Lozan bitmeyecek.
iki bin yirmi üç hedefi iki bin yirmi üçte bitecek mi şimdi Lozan'ın hükmü?
Şimdi hep böyle bir hep böyle bir şehir efsanesi var.
Ne demek oluyor bu?
Lozan'ın süresi yok. Lozan'da şu kadar süreyle geçerlidir diye madde yok. Bu yüzden kıyamete kadar ya da herhangi bir ülke ben bunu bozuyorum diyene kadar geçerlidir. Bir örnek vereyim mi? Türkiye-İran sınırını belirleyen Kasr-ı Şirin dört yüz yıldır geçerli.
Öyle ya.
Anlaşmaların altındaki en son madde şu kadar süre demiyorsa o kıyamete kadar geçerlidir. Lozan iki bin yirmi üçte bitmiyor. Bu bizim iki bin yirmi üç Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yılı ya.
Ama ne oluyor? Evet.
Bu bizim e, psikolojik bir eşiğimiz. Bunu biz koyduk. Hükümet koydu daha doğrusu. iki bin yirmi üç.
Evet.
AK Parti öncesi böyle bir rakam yoktu. Biz iki bin yirmi üç yılında G yirminin ilk onun G sekizde olacağız. Efendim belirleyici aktör olacağız. Şu olacağız, bu olacağız. Yani yakın, orta, uzak vade var ya. iki bin yirmi üç, iki bin ikide uzak vadeydi.
Hedefler koymuş durumdayız.
Şimdi çok yakın vade.
Evet.
Hedeflerimiz vardı. Tutturmak için uğraşıyoruz. Yoksa Lozan'ın e, öyle bir geçme süresi yok. O devam eden bir anlaşma.